Arkadaşlar merhaba. 20 Ekim Perşembe günü Ankara'da olduğu gibi İzmir'de de 10 koşulu bir program var. Koşular 16.45'te başlıyor İzmir'de. Birinci altılı Ganyan'da ilk ayağı olacak koşuda 2 yaşlı İngiliz tayları şartlı bir koşusu, bölünen şartlı birin ilk ayağı, ilk kez sahaya çıkacak taylar. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Sizlere de keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Birinci koşuda 3 tay yazdım değerlendirmeme. İlki Nevzat Avcı İdaresi'ndeki 3 numaralı Rainbow King oldu. Bir kurtel tayı ki hazırlıklarına baktığımızda idman pisti görüntüleri olmasa da çalışmalarında düzenli çalışmaları var. Dereceleri de oldukça iyi. Son çalışmasını 14 Ekim'de Bursa'da yaptı. 1000'i 1.03.50, son 400'ü de 25 rahat oldu. Dediğim gibi düzenli de idmanda. Önceliğim 3 numara. Sonra 6 numaralı Mokita, Ali Yıldız idaresindeki Mokita ikinci önereceğim tay olacak. Son olarak da Mustafa Çiçek idaresindeki 8 numaralı Panoramik diyeceğim. Yani hazırlıkları iyi, iyi bir ekürünün safkanı Mustafa Çiçek de var üstünde ama Aygır'a baktığımızda yani bu sene 3. jenerasyon tayları koşuyor ama ön plana çıkan henüz bir tayı yok. Çok başarılı bir tayı yok. Ondan dolayı 3. tercihime yazdım. 3, 6 ve 8 burada şanslı gördüğüm taylar oldu. İkinci koşuya geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1300 metre çim pistte koşacak. Handikap 16 koşuda 12 at yarışa kayıtlı. Burada oldukça fazla ata şans vereceğim. Sıra numarasına göre 1 numaralı Kaya Bert ki 63 kiloda olsa ağır kilolara alışık ki son yarışında 63 kiloyla koştu. Sonra 2 numaralı Gülçin Sultan uzun bir arası olsa da bugün için şablonuma yazdım. 3 numaralı Gülnisa Can son kazandığı yarışı yine Mustafa Çiçek'le bu pist ve mesafede kazanmıştı. 4 numaralı Çerdiğin, 6 numaralı Kumral Ada Eren Kadirler'le ilk kez sahaya çıkacak. Yine yazacağız. Sonra 7 numaralı Akar Necat, 9 yaşındaki Akar Necat ki Müslüm Baydan da bu aralar oldukça formda. Ve son olarak son yarışını çok iyi bir şekilde kazanan 8 numaralı Havzalı, eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar. Aslında Özümcan'ı da yazmak istiyorum ama çok sık koşturuluyor. Yani 10. ayda bu 4. yarışı olacak herhalde. Henüz daha 10. ayın 19'undayız. 4. kez sahaya çıkacak. Onun için tercihime yazmadım.
1, 2, 3, 4, 6, 7 ve 8 eşit şanslı olarak gördüğüm atlar oldu burada. Üçüncü koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atların 2000 metre çim pistte koşacak. Handikap 15 koşuda 8 at yarışa kayıtlı. Tek olarak önereceğim safkanda 2 numaralı Bone olacak. Son yarışını çok gösterişli bir şekilde kazandı. Yine aynı performansı sergilerse bugün içinde kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum, rakiplerinin de 1 numaralı King Jackson ve 8 numaralı Bianco olduğunu düşünüyorum. Ben şablonuma 2'yi tek yazdım. Dördüncü koşuyla yedili plase başlıyor. Yine iki yaşlı İngiliz taylarının şartlı bir koşusu. İlk kez sahaya çıkacak taylar, hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Baktığımızda hazırlıklara öne çıkan tay bana göre 2 numaralı Hamid'in oldu. Ama baktığımızda bir Lionheart temsilcisi Ekürü'nün atları da kum pistte daha iyi koşuyor. Dolayısıyla zor bir koşu, her an ters bir safkan gelebilir. Ben yanına iki tay yazdım ama yine de zor bir koşu bana göre. Bir numaralı Arut'unu ilk rakip olarak yazdım. Ve son olarak da Muhammed Miri Bilgin idaresindeki 7 numaralı Hanivan'ı yine 2'nin rakibi olarak öneriyorum. 2, 1 ve 7 burada sırasıyla şanslı gördüğüm taylar oldu. Beşinci koşuyla İzmir'de ikinci altılı ganyan başlayacak saat 19'da. 4 yaşlı Arap atlarının 1900 metre çim pistte koşacakları handikap 16 koşuda 12 kısrak yarışa kayıtlı. 5'ini değerlendirmeme aldım. İlki Ali Yıldız idaresindeki 3 numaralı Çipçilli olacak. 3 yarış önce yine Ali Yıldız'da kazanmıştı. Bugün içinde kazanmaya çok yakın 3 numara. Rakipleri 6 numaralı Mor Fırtına, sıkıntılar olan bir safkan ama bugün için yazmak lazım diye düşünüyorum. Sonra son yarışını kum pistte kazandı ama çim pistte daha iyi koşmasını beklediğim 2 numaralı Hadi Gel, bir joker temsilcisi. Sonra 1 numaralı Alaşya ve son olarak da 10 numaralı Cuda, yine şanslı gördüğüm atlardan bir diğeri. Sıralamam 3, 6, 2, 1 ve 10 5. koşu için. 6. koşuyla 1. altılı ganyan sona eriyor. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1600 metre kum pistte koşacak. Şartlı 5 koşuda 11 at yarışa kayıtlı. Baktığımızda hemen gözüme çarpan 5 numaralı Can Dadaş oldu. Uzun bir aradan sonra yine sahalara döndü. 8 yaşındaki Can Dadaş.
Yani çok iyi bir at, seyretmesi de keyifli bir at ama bugün için şablonuma yazmayacağım. Seyretmekle yetineceğim. Ben de merak ediyorum nasıl bir performans sergileyecek. Ben burada 4 at değerlendirmemi aldım. İlki 6 numaralı Çatalkaya. Çok iyi bir performansı var bu sıralar. Çok iyi derecelerle koşuyor. Üstünde Mustafa Çiçek de var. Yani yarışı kazanmaya yakın. Alternatif tek de diyebileceğim bir safkan. Yine de birinci altılı ganyanın son ayağı sürpriz bir sonuç çıkabilir. 1 numaralı Baştaner uzun aradan sonra yamakla bir yarış gördü. Bugün Gökhan Gökçe ile gerçek performansını göreceğiz. Sonra 2 numaralı Değirmen Dereli. O da uzun aralıklarla koşabiliyor. Muhtemelen sıkıntılar olan bir safkan. Bugün için iyi gününde ise Mehmet Kaya ile iyi bir yarış çıkartıp yarışı kazanabilir. Son olarak da Barış Kurt idaresindeki 9 numaralı Win For You diyeceğim. Sıralamam 6, 1, 2 ve 9 oldu 6. koşu için. 7. koşuda 2 yaşlı İngiliz tayları 1200 metre çim pistte koşacak. Handikap 14 koşuda 9 tay yarışa kayıtlı. 7 ve 9 numaralı taylarda ekürü olarak yarışa katılıyor. Önceliğim 2 numaralı Candy Song olacak ki şu ana kadar koştuğu koşulara bakacak olursak öne çıkan 2 tay var burada. Bana göre 2 ve 5 ki birçok rakibini de geçti bu iki safkan. 2 önceliğim, sonra 5 numaralı Private Number ikinci önereceğim safkan. Muhtemelen sürpriz çıkacak. 3 numaralı Çelik kardeşlerin de bir beyaz bayrak ayna yapma ihtimali var. Son yarışında ölçü almıyorum. A3 yarışta koşup 9. oldu. Bugün için bu grupta sürpriz yapabilir. Sürprizleri öneriyorum. 2, 5 ve 3 burada şanslı gördüğüm taylar. 8. koşuda 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1400 metre kum pistte koşacak. Kısa vade 7 koşuda 9 at yarışa kayıtlı, 1 ve 7 numaralı atlar da ekürü olarak yarışa katılıyor. Buradaki önceliğim de 5 numaralı Sukaya olacak. Yeni sahiplerinde İstanbul'da iyi bir koşu koştu. Beşinciliği oldukça tatminkardı. Bu grupta benim favorim 5 numara olacak. Sonra 3 numaralı Akkuş Bey ikinci olarak önereceğim safkan. 1 numaralı Naldöken Bey'i ekürü avantajıyla, ekürüsü de çok formda, ikisi Kaysber temsilcisi. Ve son olarak da İzmir pistinde ilk kez koşacak olan 6 numaralı Tisarigrad beklentilerin altında koşuyor. İlgilileri de İzmir'de denemek istediler. Bugün için Mertcan Çelik'le buranın sürprizini yapabilir. Yani pist ıslak olursa, sulu olursa 2 numaralı Keleşan'ı da unutmayın derim arkadaşlar. Ben burada 5, 3, 1 ve 6 yazdım şablonuma 8. koşu için.
9. koşuda iki yaşlı İngiliz taylarının şartlı bir koşusu. İlk kez sahaya çıkacak taylar, hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. İlgilerine de bol şanslar diliyorum. Hazırlıklarına baktığımızda rakiplerinden daha hazır gördüğüm, pistte oldukça da rahat görünümüyle Gülerce tayı 2-5 numaralı Win Prince Mertcan Çelik'le yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum 5 numara için. İzmir Şirinyer Hipodromu'nda günün son koşusu 10. koşu akşam 9.30'da başlıyor. 3 yaşlı Arap tayları 1200 metre kum pistte koşacak. Handikap 14 koşu, 16 tay yarışa kayıtlı. 4'ünü şablonumu aldım. İlki 3 numaralı Köylümün kızı oldu. Eren Kadirler idaresinde 3 numara benim favorim. Sonra 2 numaralı Ateş Bilek, biraz arası var. 82 gündür koşmuyor olsa da yine de bugün için ikinci önereceğim safkan olacak. 8. ayda çalışması yok. 9. ve 10. aylardaki hazırlıkları oldukça iyi. İkinci tercihime yazdım. Sonra 5 numaralı Alma Atakaya Bekir Mert Mırık'la yine yazmanızı önereceğim bir safkan. Son olarak da aslında burada en formda safkan 1 numaralı Emir Enes. Ama dördüncü tercihime yazdım. 4 sefer çim pistte koştu. Çok da etkili koştu. Kum pistte biraz eksik koşabileceğini düşündüğümden dördüncü tercihime yazdım. Mehmet Kaya ile 1 numara yazmadan olmaz. Sıralamam 3, 2, 5 ve 1 oldu. Son koşuyla ilgili arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.